Yeah. Uh-huh. So
Aynen başlattım.
Tamam.
Espor takım bu karşısı, tamam.
Aynen, karşı espor takımı, biz de espor takımı olduk.
Tamamdır hadi.
B mi?
Lower lower 3 lower.
Helal.
Ah.
Adam lower'da ya. Lower'da. Hüseyin lower'da, dikkat et. Kutunun arkasına pusuyor.
Aa, vuramadım.
Sonradan gördüm ben de geç oldu.
Ya niye video kaydı çek dedim biliyor musun?
Niye?
Hem şey, hem video olur kanalla, hem de şey, hani ilk elde yine bu oldu ya. Yani şey sanmasınlar, para biriktirdik, paramız var. Takım dropluyoruz.
Ben şöyle bir göstereyim. <laughs> Kimse de para yok.
Klan sunucuları arızalı zaten, hem FPS drop olsun hem de şey. Sürekli düşüyor.
Hadi bir short gelsinler de bana da bir vuruş çıksın ya.
Karşı espor takım değil mi OURSPRİME, aynen.
Long'da var bir tane daha 84. 2 kişi long. 3 kişi long. Üçü de long.
Üçü de lan abi.
Güzel.
Biri 85.
Ama geçemezler sizden ya. Sakin oynayın. Helal.
Helal.
Bazen itemler böyle.
Nasyonel videoya selam yolla.
Halledeyim.
<laughs>
Selam.
Ben mid'e dönüyorum AP'de şimdi.
Tamamdır abi, ben de long başlıyorum.
Bir kilim var.
İyidir bence.
A gibi mi geldi ama? Emin değilim.
Long boş.
T-base olabilir.
Mid de boş görünüyor.
Helal.
Oo, hepsi C5 pusmuş. 405 bile.
Helal olsun, ne diyelim.
İyi bence.
Demeyin abi. Bir de sollara sollara pusmuşlar abi. Adamlar yani grup yaptılar.
Sen bak abi.
Mid'de 2.
Rushlıyor mu?
Bir tane daha var.
Helal abi.
4 can lower.
Oha.
Halit abi, Halit abi vurdular.
B'ye gidiyor.
Evet.
Neyle vurdu amına koyayım bana?
Abi.
Neredeler? Değil mi?
İkisi de be. Hadi olsun.
10 canı var ya. Kapının solunda 10 can. Tam diğer site'de.
Sen kaburgacısın. Helal be.
Evet.
Oğlum.
APM kapıdan APM aldı, öyle çözdü. Acelesi yok bombanın.
Bana vereceksin oğlum hesabını. Mid yok.
Önceki maç yine 5. adam, bu maç sonuncuyum amına koyayım.
B yok midi.
Bir dakika kanka. Mid yok abi. FPS zaten 90.
Tamam B'de. B'deyim ben ya. Tamam. Ben B'yi tutarım ya.
Tamam, ben mide pusuyorum. Midi bekliyorum.
Mid'e ben de bakıyorum da sadece short'a bakıyorum.
Ya işte.
Lower'a da bakıyorum.
Aha.
Ya vallahi çıldıracağım ya.
Kapatıyorsun ya.
Bir dakika kanka, bir dakika. Short başı.
Long bir tane. Long.
Tamam long önemli değil. Basma. Diğeri short'ta mı?
Pite atladı.
Short.
Bir tane de pit. Bir de short abi.
Short'ta bizim adam var.
Yani short arkası bilgin olsun. Hani çöp kutusu var ya upper mid.
Ne öyle? He.
İyi oynuyormuş ya.
Oradaydı yani ben orada vurdu bak.
Short sağ.
Ha, helal abi.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. İyi oynuyor sniper, dikkat et.
Bekle sen hiç bekleme.
Göstermesin artık.
Hakan abi bakıyor.
İyi ettim valla, ben de tam sesini kıstıydım.
Aynen.
Short başı upper mid.
Ha siktir ya.
Öldürür Hakan abi ya. Helal. Tanımıyoruz biz bu adamı. O adam hacker. Klanımız öyle girdi.
Short.
Short mu?
Ha, long da var bir kişi.
Dikkat et Hüseyin.
Low HP.
Long.
İki kişi long.
Long'a ben bakıyorum abi. Sen short'a bak.
Long 3 kişi.
Long 3 kişi mi?
Hı hı, 3 kişi.
Ha.
4 de olabilir.
Mid var.
Low HP.
Aha, Halit abi şimdi basıyor, onlar vurur ya. Halit abi pite kuracak.
Site'da bir tane Salih. A girdi.
Pitte adam olabilir, dikkat.
Tamam A site'de diyor.
Low HP CT'ye atlayacak.
Short abi. Büyük abi.
Short'taydı.
Nerede?
Double arkası.
Tamam.
Short boş gibi.
Long geliyor, long geliyor galiba. Aynen long.
Gelsin.
Helal.
Short var gibi.
Tünel ya.
Short başı var. Yine upper mid short başı.
B baksın bir kişi, ben mid döneyim.
Ben bakıyorum abi.
Bakıyorum kanki, tüneldeyim ben.
Tamam. Tamam, tünelde misin?
Ha, short başı var 73 can. İkisi de short. O bir tane daha var abi. Hakan abi. Short başı çöp kutusu.
Dur. Dur.
Sağında Alper sağında.
Onu ben short'a gitmiş biliyorlarım, biliyor musun?
Double door, double door.
Short baş deyince.
Ha, anladım. Ben ya.
Neredeler?
Double door arkası ya bir tanesi.
Ya şey aynen double arkası.
Sen B'de dur. B'ye git, B'ye git.
Long gelecek Osman'a. Long'a tut istersen. Benden sana daha.
Belli olmaz. Ulaş bak, smoke patladı orada. Dönebilir ama.
Aynen long.
Tamam long'da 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 tamam long'da.
Tamam, long'daysa bekle ya.
Döndü nasyonel dikkat et senin orada.
Sen de short'tan bassana.
Kim, ben mi abi?
Bastı nasyonel de şey double door'da dikkat edin. Helal.
Abi insan bir short'tan rushlar ya. Sıkıldım vallahi.
Mid bastı benim mid bastı.
Mid'de.
Bir tanesi B arkası 36 canı var.
Haydi be.
Pardon abi pardon. Geç geldim benim hatam. Vallahi kusura bakma abi.
Sıkıntı yok. Short başındaydı yine ya. Heyecan yapma, alırsın onu, sakin ol.
Tek yemedi. Tek yemedi.
Mid girdi.
36 ikisi de tek 30 ikisi de very low. Short geliyorlar Osman Aga. İkisi de very low.
İşte low.
Hı hı.
Emesin değil mi short?
Eminim ikisinin de 30'u var.
Belli olmaz ya. Ses verme senden sonra. Short girmişler. Tamam.
O da 30.
Açabilirim abi.
Ay, saçmalık. Kapı arkası o kadar vurmuş demek ki kardeşim.
Kuruyor şu an.
Benim mallığım ya.
Gördün Asayt'ta. Kafası gözüktü. Helal.
Helal sana.
Gideyim ha.
3 long. Bir tanesi pite geçti. Short gir.
Girdim de bir canlı low.
Güzel.
Bu kadar. El alamadı adamlar.
11'e 0.
Helal olsun. 11'e 0.